Eski bir polis, lüks villa, bir valiz.
Ayşe Tokyaz, yirmi iki yaşında genç bir kadındı. İkiz kardeşi Esra ile birlikte öğrenim hayatına devam etmek için İstanbul'a gelmişti ve Işık Üniversitesi Hemşirelik Bölümü son sınıf öğrencisiydi. Ayşe ve Esra'nın ailesi hayatlarını Hatay'da sürdürüyordu. Ayşe, öğrenim hayatına devam ederken iki bin yirmi beş yılının Mart ayında bir sosyal medya uygulaması üzerinden otuz sekiz yaşındaki eski bir polis olan Cemil Koç ile tanışmış ve bu tanışmanın ardından çift arasında bir süredir arkadaşlık yaşanmaya başlanmıştı. İlk başlarda yaşanan arkadaşlıkta anormal durumlar yaşanmazken daha sonra Cemil'in normal olmayan davranışları ortaya çıkmıştı. Cemil, Ayşe'nin ikiz kardeşi Esra'nın ona yakın olması ve onu korumaya çalışmasından rahatsızlık duyuyor ve Esra'yı Ayşe'den uzaklaştırmaya çalışıyordu. Cemil ile Ayşe arasında ciddi bir ilişki olduğu, evlenmek istedikleri söylense de zaman içerisinde yaşanan olaylar birlikteliğin gidişatını bozmuştu. Cemil, kız arkadaşı Ayşe'den sürekli olarak kendisiyle yapmış olduğu konuşmaları silmesini istiyor, daha sonra Ayşe'den ekran görüntüsü isteyerek söylediği şeyleri yapıp yapmadığını kontrol ediyordu. Cemil'in bu hareketleri Ayşe'nin kardeşi Esra'nın dikkatini çekiyor. Esra, ikiz kardeşi Ayşe'yi uyarmaya çalıştığı için Cemil sürekli olarak Esra'nın kötü bir insan olduğunu, kendisiyle Ayşe'nin arasına girmeye çalıştığını belirterek Esra'yı Ayşe'den uzaklaştırmaya çalışıyordu. Cemil kendisini Ayşe'ye polis olarak tanıtmıştı. Ancak Cemil, iki bin yirmi üç yılında Küçükçekmece'de görev yaparken yaşanan bir olay sebebiyle Diyarbakır'a tayin edilmiş ve yaklaşık olarak bir yıl gibi bir süre önce emniyet teşkilatından çıkarılmıştı. Cemil'in sahip olduğu maddi imkanlar bir devlet memurunun elde edebileceğinden çok daha fazlaydı. Bu durum Esra'nın dikkatini çekmiş ve sahip olduğu maddi gücün kaynağını sorduğunda Cemil Esra'ya yazılım işiyle uğraştığını belirtmişti. Ayşe ve Cemil arasında yaşanan ilişki içerisinde kısa süre içerisinde sıkıntılar baş göstermiş ve Ayşe, Cem tarafından psikolojik ve fiziksel şiddet görmüştü. Cemil'in Ayşe üzerinde sağladığı psikolojik üstünlük farklı boyutlara ulaşmıştı. Belirtilen bilgiye göre Cemil, Ayşe'nin ve ailesinin özel bilgilerini eski mesleğinde sağladığı kişisel bağlantılar sayesinde usulsüz şekilde öğrenerek bu bilgileri Ayşe üzerinde psikolojik baskı kurma amacıyla kullanıyordu. Cemil bu şekilde Ayşe'yi tehdit ederek Ayşe'nin kendisinden uzaklaşmasını önlemeye çalışıyordu.
Cemil ve Ayşe arasında yaşanan ilişki ilerlerken çift arasında yüzükler takılmıştı. Ancak Ayşe için bir ilişki olarak başlayan birliktelik ilişki olmaktan çıkmıştı ve Ayşe kurtulmaya çalışıyor ancak başaramıyordu. Cemil, Ayşe'yi kardeşi Esra ve ailesi üzerinden tehdit ediyor. Ayşe ailesini ve kardeşini Cemil'den uzak tutmaya çalışıyordu. Cemil, ayrılmak isteyen Ayşe'yi son kez görüşmek için evine çağırmış ve Ayşe Cemil ile konuşmak için evine gitmişti. Ancak olaylar Ayşe'nin düşündüğü gibi gerçekleşmemişti. Cemil, Ayşe'yi zorla alıkoymuş ve gitmesine izin vermemişti. Ayşe'nin geri dönmemesi üzerine Esra, Cemil'in Küçükçekmece'de bulunan evine giderek kardeşini sormuş ve evde bulunan kardeşiyle görüşmüştü. Esra, kardeşini evden çıkararak götürmek istemiş ancak kardeşinden olumlu bir cevap alamamıştı. Çünkü Ayşe, Cemil tarafından ailesi ve kardeşiyle tehdit edilmişti. Ayşe, kardeşi Esra'ya seni de tehlikeye atarım, sen git diyerek uzaklaştırmaya çalışmıştı. Esra karşılaştığı ortamdan istemeyerek de olsa tek başına ayrılmıştı. on Temmuz günü Ayşe kardeşi Esra'yı arayarak kendisinde kalan yüzükleri Cemil'in evine getirmesini istemiş, Esra kardeşine ne olduğunu sorduğunda ise hiçbir şey sormamasını, sadece kendisinden yapmasını istediği şeyi yapmasını istemişti. Esra, kardeşinin isteği üzerine kendisinde kalan yüzükleri alarak Cemil'in Küçükçekmece'deki evine gitmişti. Esra, Küçükçekmece'de bulunan özel güvenlikli siteye gittiğinde kardeşiyle görüşememişti. Daireye gittiğinde kapıyı Cemil açmış, Esra kardeşi Ayşe'nin nerede olduğunu sorduğunda ise Cemil Ayşe'nin evde olmadığını, yurda geri dönmüş olabileceğini söylemişti. Esra, anormal bir durum olduğunu anlamıştı. Çünkü dairenin önünde kardeşi Ayşe'nin ayakkabıları bulunuyordu. Esra, Ayşe'nin ayakkabıları burada demesi üzerine Cemil Esra'ya ayakkabılarını unutmuştur diyerek cevap vermişti. Ancak bu imkansız bir durumdu. Çünkü Ayşe'nin yanında başka ayakkabısı bulunmuyordu. Çünkü o eve orada kalmak için gitmemişti. Cemil o evde onu zorla tutuyordu. Esra, yurda döndüğünde kardeşini bulamamış ve kardeşinin aslında evden ayrılmadığını, ancak kendisiyle görüşemeyecek bir durumda olduğunu düşünmüştü ve zaman kaybetmeden polise haber vermişti. Esra'nın durumu aktarması üzerine Küçükçekmece'de bulunan siteye polis ekipleri gelmiş, site güvenlikleriyle yapılan görüşmede site güvenlikleri Cemil'in yanında bulunan bir kadınla siteden ayrıldığını belirtmişti.
Alınan bilgi üzerine polisler Ayşe'nin kendi rızasıyla hareket ettiğini, Esra'nın belirttiği gibi bir durum olmadığını, Ayşe'nin reşit olduğu için eğer bir şikayetçi bulunuyorsa bu durumda kendisinin şikayetçi olması gerektiğini belirtmişti. Esra bunun üzerine en yakındaki polis merkezine giderek durumu aktarmıştı. Ancak kendisinin beklediği ilgiliyi görmemişti. Hatta bazı polis memurlarının Cemil'i tanıdıklarını belirtmesi Esra'yı oldukça tedirgin etmişti. Esra ne yapacağını bilememiş ve beklemeye başlamıştı. Kan donduran ve ülke gündeminde yer eden gerçekse fazla süre geçmeden birkaç gün içerisinde ortaya çıkmıştı. on üç Temmuz iki bin yirmi beş günü İstanbul'un Eyüp Sultan ilçesinde yol kenarına bırakılmış şüpheli bir bavul ihbarı üzerine olay yerine giden ekipler kan donduran manzarayla karşılaşmıştı. Yol kenarında bulunan bavulun içerisinde çıplak vaziyette genç bir kadına ait cansız beden olduğu belirlenmiş ve genç kadının kimliğini araştırma çalışmaları başlamıştı. Yapılan çalışma sonucu cansız bedenin Ayşe Tokyaz'a ait olduğu belirlenmişti. Yaşanan olay ülke gündemine düşmüş ve vahşet dolu olay araştırılmaya başlanmıştı. Cansız bedenin tespit edilmesinin ardından Tokyaz ailesiyle iletişime geçilmiş ve olayın gerçek yüzü ortaya çıkmıştı. Olayı gerçekleştirebilecek baş şüpheli eski polis olan Cemil'den başkası değildi. Cemil, eski polis olduğu için İstanbul'da görev yapan birçok polis tarafından tanınıyordu. Bu tanınma kimileri için iyiyken kimileri için iyi değildi. Çünkü Cemil, bir zamanlar hizmet ettiği emniyet teşkilatından iyi bir şekilde ayrılmamıştı. Cemil, iki bin yirmi üç yılında polis olarak görev yaparken uyarıcı madde kullanmış ve kullandığı maddenin etkisi altındayken devletin kendisini kendi ve vatandaşın canını koruması için vermiş olduğu beylik silahı ile meskun mahalde, yani insanların yaşamış olduğu bir noktada havaya ateş açmıştı. Ayrıca yapılan ihbar üzerine olay yerine gelen polisler kendisine müdahale etmek isteyince meslektaşlarına direnmişti. Yaşanan olay üzerine Cemil hakkında soruşturma açılmış, görev yeri değiştirilerek İstanbul'dan Diyarbakır'a gönderilmiş ve Cemil meslekten ihraç edilmişti. Cemil, polislikten ihraç edildikten sonra İstanbul'a geri dönerek yasa dışı işlere karışmış ve nereden geldiği bilinmeyen yüklü miktarda paralara sahip olmuştu. Cemil'in samimi ve arasının iyi olduğu bilinen ve ona yardım eden polis arkadaşları kadar Cemil'in ne kadar tehlikeli olduğunu bilen polisler de bulunuyordu.
Alınan bilgiler doğrultusunda hareket eden polis ekipleri, Küçükçekmece'de özel bir sitede bulunan Cemil'e ait daireye giderek araştırmalara başlamıştı. Siteye ait güvenlik kameraları incelendiğinde dokuz Temmuz günü Ayşe ve Cemil'in siteye girişleri görülüyor, ancak Ayşe'nin siteyi terk ettiğini gösteren bir görüntü bulunmuyordu. Ayrıca Esra'nın polis ekipleriyle geldiği ve güvenlik görevlilerinin Cemil'in yanında bir kadın ile çıktığını belirttiği gün, aslında yaşanan olay güvenliklerin anlattığı gibi olmadığı belirlenmişti. Polis ekipleri güvenlik kameralarını incelemiş ve yapılan incelemede Cemil'in on bir Temmuz günü siteden ayrılırken yanında bir kadın olmadığı ve kimliği belirlenemeyen bir şahıs ile birlikte olduğu, bu şahısla birlikte ticari bir taksiye binerek siteden ayrıldığı belirlenmişti. En önemli detay ise Cemil'in siteden ayrılırken yanında bulundurduğu bavuldu. Kamera görüntülerine göre Cemil bavulu ağır olduğu için zor bir şekilde taşıyor ve ticari taksiye götürüyordu. Cemil'in ticari taksiye götürdüğü bavul Eyüp Sultan ilçesinde yol kenarına bırakılmış halde bulunan bavuldu. Görüntüleri inceleyen polis ekipleri Cemil'in evinde zorla alıkoyduğu Ayşe'nin hayatını sonlandırdığını ve cansız bedeni bavul içerisinde siteden götürdüğünü anlamıştı. Elde edilen bulgularla Cemil'e ait dairede detaylı olay yeri inceleme ve Cemil'i arama çalışmaları da başlatılmıştı. Polis ekiplerinin çalışması sonucu yakalanan Cemil Koç, kendisinin sitede bulunmadığını belirterek suçlamaları kabul etmese de elde edilen güvenlik kameraları bu iddiaları sonuçsuz bırakıyordu. Yapılan çalışmalarda Cemil'in vahşet dolu olayı gerçekleştirdikten sonra delil karartmak için evi kırmızı renge boyadığı ve ticari taksiyle bavul içindeki cansız bedeni götürdükten sonra evin anahtarını bir motokurye aracılığı ile temizlikçiye ulaştırarak evin temizlenmesini sağladığı ve bavul içinde bulunan cansız bedeni alarak götürmesi için bir taksi şoförüyle beş yüz bin Türk lirası karşılığında anlaştığı belirlenmişti. Ayrıca Cemil'in yaşanan vahşetin ardından bir arkadaşını görüşmek için aradığı ve arkadaşının durumdan şüphelendikten sonra polisi arayarak bilgi verdiği ortaya çıkmıştı. Yapılan çalışmalarda Cemil Koç ve sekiz arkadaşı tutuklanarak gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan kişiler arasında aktif olarak polislik görevine devam eden birisi de bulunuyordu. Cemil, savcılıkta vermiş olduğu ifadede, "Ayşe ile ciddi düşünüyorduk, kendisi benim imam nikahlı eşim olur. Ayşe uyuşturucu da kullanırdı, olay günü de öptüğümde uyuşturucu kokusu aldım. Ben kullanmaması gerektiğini kendisine söyledim, sürekli uyardım.
Bana meze hazırlamak için dubleks evin ikinci katından alt kata inerken bir ses geldi. Ayşe, uyuşturucunun etkisiyle dubleks evimin merdiveninden düştü ve kafasını çarptı. Ayşe'nin hareketsiz bir şekilde yerde yattığını görünce hayatını kaybettiğini anladım. Paniğe kapıldım, yardım için arkadaşım Oğuz'u aradım. Daha sonra arkadaşım geldi ve onu sitenin çevresinde bir yerden alarak beraber eve geldik. Ayşe'yi valize kendim koydum, dedi. Valizi arabaya taşıdıktan sonra arkadaşının ortaklığındaki benzinliğe gittiklerini ve görüntülerin polislere ulaşmaması için tüm kameraların fişini çektiklerini anlatan Cemil, arkadaşımın beni oyaladığını, cesedi ortadan kaldırmaya yardım etmeyeceğini düşündüm. Arkadaşım yarı yolda beni sattı ve yanımdan ayrıldı. Ben de ne yapacağıma karar vermek için meyhaneye gittim. Aradan bir süre geçtikten sonra Necmettin isminde taksiciyle iletişime geçtim. Necmettin'e aracımda valiz olduğunu, içine bakılmaması gerektiğini söyledim ve beş yüz bin lira karşılığında valizin ortadan kaldırılması için işbirliği teklifinde bulundum. Taksici de bu işi yapması için adam bulacağını, daha sonrasında ise üç kişi bulduğunu belirtti. üç kişiye yüz bin lira ödeme için anlaştım dedi. Necmettin ise ifadesinde Cemil bana arabamda problem var demedi. Arabamda bir şey var, bunu saklayın, on beş gün sonra geri isteyeceğim diyerek kişi başı yüz bin lira teklif etti. Ben de bu iş için Barış ile irtibat kurdum. Barış için de Cemil'in park ettiği aracın yanına başka bir araç ile geldi. Ben Taksim'in içinden anahtarla kapıyı açtım. Bagajdan valizi alıp araca koydular. Olay yerinden ayrıldığımız esnada Barış beni arayıp bagajda kan ve koku olduğunu söyledi. Ben de bu iş riskli bizi aşar dedim. Cemil'in bahsettiği şeyin cansız beden olduğunu bilseydim kesinlikle yapmazdım dedi. Barış Canaydın ifadesinde Necmettin beni aradı. Bir bavul var, ebediyete gidecek dedi. Ondan üç yüz bin Türk lirası istedim. Parayı arkadaşlarıma söylemedim. ellişer bin lira verecektim. Bagajda kırmızı sıvı bir şey gördüm ama kan olduğunu anlayamadım. Olay üzerimize kalmasın diye Kemerburgaz yolunda ağaçlık bir alana attık dedi. Erhan Girgin ifadesinde Kemerburgaz'a giderken bir koku oluştu. Yusuf'a bu kokunun ne olduğunu sordum. Soruma Barış, pis kokmuş kıyafetler var diyerek cevap verdi dedi.
Adli Tıp Kurumu tarafından Ayşe'nin cansız bedeni üzerinde yapılan incelemede baş ve özellikle yüz bölgesinde çok sayıda kırık ve darbe izi olduğu belirlenmişti. Ayrıca Ayşe'ye ait cansız bedenin vücut bütünlüğünün bozulduğu ve bu şekilde bavul içerisine yerleştirildiği belirlenmişti. Bu durum Cemil'in evinde muhtelif yerlerde ve bavulun taşındığı araç içerisindeki kan izlerini açıklıyordu. Ayrıca Cemil'in bavul içerisinden yayılacak olan kötü kokuyu önlemek amacıyla cansız beden üzerine ve bavul içerisine parfüm kullanarak önlem almaya çalıştığı belirlendi. Vahşet dolu olayın araştırılması devam ederken Cemil hakkında vahşet dolu detaylar ortaya çıkmaya devam ediyordu. Belirtilen bilgiye göre Cemil iki bin yirmi üç yılında uyarıcı madde etkisindeyken kullandığı beylik silahı ile çevreye ateş ettiği dosyada görev yaptığı İstanbul ilinden Diyarbakır'a görevlendirilmişti. Ve Cemil Diyarbakır'da bulunurken Ecegül isimli genç bir kadınla birliktelik yaşamış ve Ecegül Övezova iki bin yirmi üç yılında şüpheli şekilde hayatını kaybetmişti. Özbekistan uyruklu olduğu öğrenilen genç kadının hayatını kaybetme sebebi, kayıtlara yüksekten düşme olarak geçmiş ve yaşanan olayın kaza olduğu değerlendirilmişti. Öğrenilene göre Cemil ve Ecegül arasındaki ilişki tıpkı Ayşe ile Cemil arasında yaşanan ilişki gibi başlamıştı. Ecegül de Ayşe gibi ailesinden uzaktaydı ve Cemil ile evlenme planları yapıyordu. Hatta Özbekistan'a giderek bunun için resmi işlemleri bile tamamlamıştı. Öğrenilene göre Cemil Ecegül'ün hayatını kaybetmesinin ardından ailesine düzenli olarak maddi yardımda bulunmuş ve onlara iyi görünmeye çalışmıştı. Yaşanan iki olay ve hayatını kaybeden iki genç kadın arasındaki benzerlikler uzmanların dikkatini çekmişti. yirmi dört Temmuz iki bin yirmi üç günü Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde bir apartmanın sekizinci katından düşerek hayatını kaybeden Ecegül Ovezova'nın hayatını kaybetmesine ilişkin soruşturma ile ilgili olarak hayatını kaybeden Ecegül Ovezova'nın tırnaklarından alınan sürüntü örneklerinde hem kendisine hem de Cemil Koç'a ait genotiplerin karışık olarak tespit edildiği kaydedildi. Savcılık, bu bulgunun olay anında Cemil ile Ecegül arasında fiziksel bir mücadelenin yaşandığına delil teşkil ettiğini değerlendirdi. Hazırlanan iddianame doğrultusunda Cemil Koç yeniden ifade verdi. Cemil Koç daha önce verdiği ifadede Ecegül Ovezova'nın hayatını kaybetmesi ilgili olarak savcılık ifadesinde suçlamaları reddetti. Cemil, Ecegül ile dini nikahlı eş olduklarını, olay günü evcil hayvanlar yüzünden tartıştıklarını belirtti.
Hayatını kaybettiği anda kendisinin lavaboda olduğunu, salona geçtiğinde Ecegül'ü görmediğini, bir ses duyduğunu ve hayatını sonlandırmış olabileceğini düşündüğünü ifade etti. Aşağı indiğinde Ovezova'yı yüzüstü yatar vaziyette gördüğünü söyledi. Hazırlanan iddianamede Cemil Koç'un olay tarihinde aralarında tartışma bulunan dini nikahlı eşi Ecegül Ovezova'yı ikamet ettikleri dairenin penceresinden düşürmek suretiyle hayatını kaybetmesine sebep olduğu ve kasten hayatı sonlandırma suçunu işlediği belirtilerek kamu davası açılması ve Cemil'in yargılanması talep edildi. İddianamede ayrıca olay yerinde ve eşyalarda bulunan kan benzeri lekelerin de maktule ait olduğunun tespit edildiği kaydedildi. Ayşe Tokyaz'ın hayatını kaybettiği vahşet dolu olay ile ilgili olarak Sulh Ceza Hakimliği Cemil Koç'u tasarlayarak hayatı sonlandırma suçundan, diğer sekiz kişi ise tasarlayarak hayatı sonlandırmaya yardım etme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderilmesi kararını aldı. Ecegül'ün hayatını kaybettiği olayda somut deliller elde edilmişti ve Cemil'in ceza alacağı neredeyse kesinleşmişti. Ancak iki bin yirmi üç yılında yaşanan olayın karara bağlanması uzun süre almış ve bu süre içerisinde Ayşe vahşet dolu olayı yaşamıştı. Eğer Ecegül'ün hayatını kaybettiği olayın kararı daha kısa sürede alınmış olsa belki Ayşe Cemil ile hiç tanışmayacaktı ya da Cemil gerçekleştirdiği vahşet dolu olayın cezasını çekerken Ayşe şu an hayatta ve öğrenim hayatına devam ediyor olacaktı.
Bir gün ölürsem bu videoyu tüm sevdiklerime dinletirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Ama hakkımı helal etmediğim birkaç insan var yani.
Daha fazla video için kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.